Uzun zamandan beri beklediğin haber gelecek mi? Şu ana kadar gelmemesinin sebebi neydi ona bakacağım. Beklediğin habere odaklanabilirsin. Uzun zamandan beri beklediğin haberi etkileyen önce duruma bakalım. Gelecek mi diyelim. Sonuçlandıralım. Şimdi arkadaşlar bu durumla ilgili yoğun bir şekilde haksızlık enerjisinde olduğunuzu söyleyeyim. Bu durum her neyse beklediğiniz haber, olmasını istediğiniz durum, burada sizin oldukça huzursuzluk enerjisinde olmanızı, pişmanlık enerjisinde olmanıza neden olmuş gibi gözüküyor. Karşımızdaki kişiler bu haberi vermek aslında size istiyorlar. Çünkü en derin bilinçaltında burada sizi öfkelendirmek istemeyen, daha çok haksızlık enerjisinden çıkarmak isteyen bir döngüde. Ama şöyle, karşımızdaki kişiler karar vermekle ilgili burada birazcık sıkıntılar yaşamış gibi gözüküyor. Haber gelecek mi ya da bu haber gelir mi diye sorduğumuzda diyor ki karşımızdaki kişi zaten pişman. Yapmış olduğu davranışlara pişman, seni beklettiği için pişman ama şu an kendisini yeterli hissetmiyor. O yüzden biraz daha bekletecek sizi. Bu haber biraz daha bekleyebilir. Özellikle üçlü vadeye kadar yoğun bir şekilde bir bekleme süresinden geçeceksiniz. Bu durumda biraz sinirlenip biraz daha öfke çalıştırabilirsiniz. Çünkü siz de sabırla bekleyen tarafsınız. Bu haberi istiyorsunuz ama karşılıklı bir şekilde birbirinizden haber almak isteyen bir döngü dilimindesiniz. Sizin beklediğiniz konuyu bir başkası da bekleyebilir ya da bu konu karşılıklı beklemeyle de sonuçlanabilir. Ama burada diyor ki biraz daha bekledikten sonra özellikle üçlü vadeye kadar istenen döngüde bir fırsat yakalayacaksın. Burada sana karşı gelmemesinin sebebi bu haberin daha çok karşımızdaki kişinin pişmanlıkları, yetersizlikleri ve sizin öfkelenmeniz. Burada o da karar vermesini etkilemiş gibi gözüküyor. Zaten çok fazlasıyla haksızlık yaptığı için artık gücünü kaybeden bir döngü diliminde. Karşımızdaki kişiler gücünü kaybettiği için ya da güçsüz olduğu için iletişime geçemiyor ya da haber veremiyor. Ama burada üçlü vade içinde kesinlikle bir haber alacaksınız. Yoğun bir şekilde takip altındasınız ya da gözetleniyorsunuz. Ama burada diyor ki tamamlanmayla sonuçlanacak gibi gözüküyor.